Bugün ne yaptık? Bugün tiramisu yaptık arkadaşlar. Nasıl yaptık? 2 paket kedi dili püsküvümüz vardı. 2 yumurtanın sarısı vardı. 2 yemek kaşığı un vardı. 1 yemek kaşığı mısır nişastası var. 4 yemek kaşığı toz şeker. 3 su bardağı süt. 200 gram labne. 200 gram da krema. Önce malzemelerimizi güzelce ekliyoruz, pişiriyoruz. İndirdikten sonra 200 gram labnemizi ekliyoruz. 200 gram kremamızı ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Öbür taraftan ne yapıyoruz? Püsküvilerimizi ıslatıp malzemesi 1,5 yemek kaşığı kahve, 1,5 yemek kaşığı şeker, 1,5 su bardağı ılık su. Bunları karıştırıp püsküvilerimizi batırıp bir kat diziyoruz arkadaşlar. Kremamızı üzerine diziyoruz. Bir kat daha dizip tekrar kremamızı üzerine alıyoruz. Üzerinde gördüğünüz gibi kakaoyla tamamlıyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bana da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel bir tiramisu tam kıvamında güzel arkadaşlar. Bana da destek olursanız sevinirim.